Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Ben Sevimli Günler kanalından Ecrin. Evet. Kanalımızın ismi Ecrin'in Mutfağı. Evet. Ben artık mutfakta da varım. Mutfakta size kek yaptığım videoları çekeceğim. Kek, poğaça, kurabiye hiç fark etmez. Evet, bu bir tanıtım videosu. Evet, bu arada Sevimli Günler kanalına abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Sevimli Günler kanalına. <laughs> Evet kardeşim, evet. Bu arada Ceylin'in mutfağına abone olmayı unutmayın. Şuradan bir yerlerden çıkacak. Evet, buradan ya da buradan. İsim olarak zaten vereceğim. URL'si zaten buradan vereceğim. Açıklamada da Ceylin'in mutfağının URL'sini bulabilirsiniz. O zaman kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.